Bu merhaba Cimbom, özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. Türk futbol dünyası son günlerde heyecan verici bir transfer söylentisiyle çalkalanıyor. Barcelona'nın Brezilyalı kanat oyuncusu Raphinha'nın Galatasaray'ın radarına girdiği ve Başkan Dursun Özbek'in bu transfer için kolları sıvadığı iddiaları gündemi meşgul ediyor. Raphinha, iki bin yirmi iki yılında Leeds United'dan Barcelona'ya elli sekiz milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Ancak Katalan ekibinde beklenen performansı sergileyemeyen Brezilyalı yıldız bu sezon çıktığı on yedi maçta üç gol ve yedi asistlik bir performans ortaya koydu. Barcelona yönetimi Raphinha'yı transfer listesine koyarak gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Bu gelişmelerin ardından Avrupa'nın çeşitli kulüplerinden Raphinha'ya ilgi olduğu biliniyor. Özellikle Premier Lig ekiplerinden Newcastle United'ın Brezilyalı oyuncu için seksen milyon euroluk bir teklif hazırlığında olduğu iddia edildi. Ayrıca Tottenham Hotspur'un da Raphinha için yetmiş milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlandığı belirtiliyor. Suudi Arabistan'ın dört büyük kulübü Al Ahly, Al Hilal, Al Nassr ve Al Ittihad da Raphinha'yı kadrolarına katmak için yarışa girdi. Bu kulüplerin Brezilyalı oyuncu için altmış milyon euroluk teklifler hazırladığı ve transferi gerçekleştirmek için ünlü menajer Jorge Mendes'le temas halinde oldukları bildirildi. Galatasaray cephesinde ise Başkan Dursun Özbek'in Raphinha transferi için tüm imkanları seferber ettiği konuşuluyor. Sarı Kırmızılılar Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilmek adına kadrosunu güçlendirmek istiyor ve Raphinha'nın bu hedef doğrultusunda önemli bir adım olacağı düşünülüyor. Ancak Galatasaray'ın bu transferde ciddi rakipleri bulunuyor. Özellikle Premier Lig ekiplerinin yüksek bütçeli teklifleri ve Suudi Arabistan kulüplerinin cazip finansal paketleri Sarı Kırmızılıların işini zorlaştırıyor. Buna rağmen Galatasaray yönetimi Raphinha'yı ikna etmek için sportif başarı ve İstanbul'un sunduğu yaşam kalitesini ön plana çıkarmayı planlıyor. Raphinha'nın kariyer planlamasında Avrupa'da kalmak ve üst düzey liglerde forma giymek istediği biliniyor. Bu durum Galatasaray'ın elini güçlendiren faktörlerden biri olarak görülüyor. Ancak oyuncunun yüksek bonservis bedeli ve maaş talepleri transferin gerçekleşmesi önündeki en büyük engeller olarak duruyor. Galatasaray taraftarları sosyal medyada Raphinha transferine büyük ilgi gösteriyor ve yönetimin bu hamlesini destekliyor. Özellikle Brezilyalı oyuncunun hücum hattına katacağı dinamizm ve teknik beceriler taraftarları heyecanlandırıyor. Başkan Dursun Özbek'in Raphinha transferi için sponsorlarla görüşmeler yaptığı ve finansal kaynak yaratmaya çalıştığı da gelen haberler arasında. Bu çabaların transferin gerçekleşmesi adına kritik öneme sahip olduğu belirtiliyor. Önümüzdeki günlerde Raphinha'nın geleceğiyle ilgili daha somut gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Galatasaray'ın bu transferde ne kadar başarılı olacağı hem kulübün hem de Türk futbolunun uluslararası arenadaki prestiji açısından büyük önem taşıyor.
Sonuç olarak Raphinha'nın transferi Galatasaray için büyük bir fırsat ve aynı zamanda zorlu bir mücadele anlamına geliyor. Başkan Dursun Özbek ve ekibinin bu süreçte göstereceği performans, Sarı Kırmızılıların gelecekteki başarılarında belirleyici bir rol oynayacak. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Futbol dünyasında büyük yankı uyandıran bir transfer gelişmesi yaşanıyor. Galatasaray Brezilyalı yıldız Raphinha için nabız yoklamaya başladı. Sarı Kırmızılılar kadrosunu güçlendirmek ve Avrupa'da ses getirecek bir ekip oluşturmak için Barcelona'nın yıldızını kadrosuna katmayı hedefliyor. Başkan Dursun Özbek ve yönetim bu transferi gerçekleştirebilmek için yoğun çaba sarf ediyor. Barcelona'da istenilen seviyeye ulaşamayan Raphinha ayrılık sinyalleri vermeye başladı. Xavi'nin planlarında her zaman ilk seçenek olmaması ve Katalan kulübünün mali sorunlarla boğuşması oyuncunun takımdan ayrılma ihtimalini artırıyor. Bu durum Galatasaray gibi kulüplerin devreye girmesi için önemli bir fırsat yaratıyor. Sarı Kırmızılıların transfer için farklı stratejiler üzerinde çalıştığı konuşuluyor. Barcelona'nın doğrudan satış yerine kiralama formülüne sıcak bakabileceği belirtilirken Galatasaray da bu opsiyonu değerlendirmek istiyor. Ancak Brezilyalı oyuncunun yüksek maaş talebi yönetimi düşündüren faktörlerden biri. Galatasaray Raphinha transferinde yalnız değil. Premier Lig'den Newcastle United ve Tottenham gibi kulüplerin yanı sıra Suudi Arabistan'dan da ciddi talipler var. Özellikle Suudi takımlarının yüksek maaş teklifleri transfer sürecini karmaşık hale getiriyor. Ancak Raphinha'nın Avrupa'da kalma isteği Galatasaray'ın lehine bir durum yaratabilir. Teknik direktör Okan Buruk'un da Raphinha'yı kadrosunda görmek istediği ve yönetime bu konuda olumlu rapor verdiği biliniyor. Buruk, oyuncunun takıma katılmasıyla hücum hattının çok daha etkili olacağını düşünüyor. Brezilyalı yıldızın hem kanatlarda hem de forvet arkasında oynayabilmesi takıma büyük bir esneklik kazandıracaktır. Galatasaray Raphinha transferini gerçekleştirebilmek için sponsorlarla da temas halinde. Başkan Dursun Özbek'in oyuncunun maaş yükünü hafifletebilmek adına yeni sponsor anlaşmaları yapmayı planladığı öğrenildi. Kulüp, finansal fair play kurallarına uymak için bu hamleleri dikkatli şekilde yürütüyor. Brezilyalı oyuncunun kariyer planlamasında düzenli forma şansı bulabileceği bir takımda oynamak önemli bir faktör. Barcelona'da zaman zaman kulübede kalması, Raphinha'nın düzenli olarak sahada olabileceği bir kulübe transferini cazip hale getiriyor.
Galatasaray bu noktada ona ideal bir ortam sunabilir. Taraftarlar da sosyal medyada Raphinha transferine büyük ilgi göstermeye başladı. Birçok Galatasaraylı bu transferin takımı bir üst seviyeye taşıyacağına inanıyor. Özellikle Icardi, Ziyech ve Mertens gibi yıldızlarla birlikte Raphinha'nın oynama ihtimali taraftarları şimdiden heyecanlandırmış durumda. Raphinha Türkiye'de oynama fikrine nasıl bakıyor? Brezilyalı oyuncunun kariyer planlamasında Süper Lig'in olup olmadığı net değil. Ancak Galatasaray gibi büyük bir camiada düzenli olarak forma giymesi ve Şampiyonlar Ligi'nde sahne alabilmesi onu ikna edebilir. Başkan Özbek ve yönetim, oyuncunun menajeri Jorge Mendes'le bu konuyu görüşmeye hazırlanıyor. Önümüzdeki günlerde Raphinha transferiyle ilgili daha somut gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Eğer Galatasaray bu transferi başarıyla tamamlarsa Türk futbolunda son yılların en büyük transferlerinden biri gerçekleşmiş olacak. Sarı Kırmızılı yönetimin bu hamlede ne kadar başarılı olacağı camianın gelecekteki hedefleri açısından da belirleyici bir rol oynayacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.